Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar'ı ziyaret etti. Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır ve ANET Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Kocagöz'ün de katılımlarıyla gerçekleşen ziyarette, Antalya'nın turizm ve tarımın yanı sıra önemli bir ticaret kenti de olduğunu ifade eden Başkan Muhittin Böcek, Organize Sanayi Bölgesi'nin Antalya için önemine değinerek bölge içinde bulunan ANET Et İşleme Merkezi'nin rehabilite edilmesi ve hayvan borsası projeleriyle ilgili Ali Bahar'la görüş alışverişinde bulundu.
Bu konuda Antalya Organize Sanayi Bölgesi olarak tüm katkıyı Büyükşehir Belediye'mize, Antalya Ticaret Borsamıza, Organize Sanayi Bölgemiz olarak e, kazandırmayı da taahhüt ediyoruz. E, kendilerine bu konuda açık çek veriyoruz. E, Antalya için hepimiz birlikte çalışmanın da bir görüntüsünü de burada vermekten son derece mutlu olduğumu kendisine ifade etmek istiyorum.
İşbirliği için Antalya Ticaret Borsası ve Organize Sanayi Bölgesi yetkililerine teşekkürlerini ileten Başkan Muhittin Böcek, bu konudaki çalışmalarımızı azim ve kararlılıkla devam ettireceğiz dedi.
Bugün de burada hayvan borsası ile ilgili yıllardır konuşulur. Burada sonuca gitmek önemlidir. Bu anlamda şimdi yeri gördük. Burada neler yapılabilir düşündük. Hem de Ali Bahar Başkan'la da bunu da paylaşmak istedik. Süreçle ilgili inşallah e, Antalya'mızda hem e, mezbaha ile ilgili yeni teknolojik son şekliyle bir mezbaha yapmak istiyoruz. Onu da ANET olarak e, yapacağız burada şirketimizle birlikte. E, tabii ki Ticaret Borsası Başkanımız da bizim hem şirketimizin e, bu anlamda bugüne kadar emeği olan arkadaşım. Ona da çok teşekkür ediyorum.